Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum açıkladı. Kasım ayı itibariyle tüm konteyner kentler kaldırılacak dedi. Bakalım konteyner kentte durum nasıl?
3 sene oldu gülüm deprem olalı. 4 ay şeyde çadırda yaşadım. 4 ay sonra konteynere geldim. Devletten ondan sonra yerinde dönüşüme başvurdum. Yerinde dönüşüm çıkmıyor. Ben şimdi buradan konteynerden çıkartırlarsa ben nereye gideceğim? Bir emekli maaşıyla ben kiramı vereceğim. Elektriğimi, suyumu mu vereceğim? Geçimimi mi sağlayacağım? Hani devlet ondan sonra bizi atıyorsa dışarı, hani bana çık git yeter artık sen burada konteynerde kalma diyorsa ben giderim çadır kurar evimde otururum. Gene de devletten Allah razı olsun diyorum.
Ben depremde kızımı, torunumu, damadımı kaybettim. Evim yıkıldı, kiracıydık. Depremden 9 ay sonra da eşimi kaybettim. 19 yaşında oğlum var. Çalışıyordu, bize çıkın dediler. Eşimden yarım maaş alıyorum. Malulen emekli olduğu için. Ondan sonra 8 bin lira alıyorum ben, çıkın dediler. Neyse izin aldık biz. Hani babasının haciz falan vardı maaşın üstüne. Kasım'da da bura boşaltılacakmış herhalde. Murat Kurum öyle. Ne yapacağız? Kiralar zaten 15-20'den aşağı kira yok. Nereye gideceğiz, ne yapacağız hiç bilmiyoruz. Düşünüyoruz anca. Çocuğumu da işten çıkardılar geçen hafta. Kira desteği istiyorum.
Çocuğum gidecek bir yerimiz yoksa bize bir şey verirler mi bilmiyorum. Benim hiçbir şey, bir kuru canım var. 65 aylığı alıyorum. Kimsem yok benim. Burada oturuyor, verenin işi rast gelsin. İnşallah bize de bir ev verirler mi ola kuzum?
Biz 3 ay sonra nereye gidebiliriz? Evimiz yok. İnekle yürüyor. Engelli eşim. Çocuğum engelli. Küçük büyük oğlum da engelli. Kolu sakat. Çalışamıyor, işi yok, gücü yok. Nasıl kiraya gidebiliriz? Bize bir destek verirse çok iyi oluruz. Yani yapacak bir şeyimiz yok.
Evlere güç yetmiyor çünkü. Bunun emeklisi var, bunun ihtiyacı olanlar var.
Evinin değerine göre değer biçsinler. 10 milyarlık ev 20 milyar. Çağırdılarsa da herkes boynumuz kıldan ince.
Evlerimizi bir an önce bitip de içine yerleşirsek yeter.
En az bir senemiz var daha.
En az bir senemiz var. İnşallah en kısa zamanda evlerimize ulaşırsak. Yani Allah razı olsun.
Kira desteği.